Öncelikle salatalığınızı seçerken kornişon olmayan dikenli salatalık cinsinin ufaklarından seçmenizi önereceğim. Kavanozun tabanına bir avuç nohut atıyorum. Arkasından salatalıklarımı dizmeye başlıyorum. Aralara birkaç dilim limon ve birkaç diş sarımsak atıyorum. Salatalığımın kaç gram olduğunu bilmeme ihtiyacım yok. Çünkü ben her zaman suyu ölçerek turşumu kurmayı tercih ediyorum. Kavanoz dolduktan sonra suyu dolduruyorum ve bu doldurduğum suyu bir litreliğe boşaltarak bana ne kadar su gerekeceğini hesaplamış oluyorum. Ben her zaman bir litre suya elli beş altmış gram aralığında bir tuz kullanıyorum. Bu kavanoz için sekiz yüz gram su kullandım ve de kırk beş gram tuz ilavesiyle tuzlu suyumu hazırladım. Suyunu koyup kapağını kapattıktan sonra mümkün olan en sıcak, en çok güneş alan yere kavanozu koyuyorum. Bu sefer yaptığımda dördüncü günün sonunda buzdolabına aldım. Rengine ve sertliğine bakarak kontrolünüzü yapın. Bir gün buzdolabında kaldıktan sonra çıtır çıtır turşum hazır.